Hadi bakalım. Rusya'nın işgali, Sovyetler Birliği'nin işgali başlasın. Sovyet işgali başladı arkadaşlar. Bugün Sovyet'i işgal edecek Sovyetler Birliği. Kişi bu Osman Aga. Arkadaşlar Kral Osman kendisi de pis Nazi ordusundan, Nazi Almanyası ordusundan. Ben ise Bekir Koç Osmanlı ordusu. İkinci Dünya Savaşı'na geçmedikleri arkadaşlar bu tamamen gururdur.
O Mısırlı gazeteci var ya.
Sabri meşhur mu?
Onu bir ara içeri aldılar. Ondan sonra biraz boynu kesildi.
Lan siz niye buraya giriyorsunuz lan?
Sana da şeylerin şey vardı bir hatta.
Girerim lan.
Bir 4 saat onu tuttular içeride.
Hmm.
Kuzu falan çıktıydı. Sosyal Recep Usta. Ben de güzel olacağım.
Ondan sonra öyle.
Yok ya, yatağıma diyorum ya.
Ha, onu
Yoruldum ya. Oy, yorulmuş. Yedi koçumuş. Tuvalet serbest mi?
Serbest. A.
Hello brother. What's up? Oho, what is this you have charger, marger? I don't know what it is.
Look at how bad my girlfriend's egg farm is doing.
Efendim, Jack öldü. Margaret'in izini kaybettik. Ne yapmamızı emredersiniz?
Oğlum nasıl bu devlete gelmez? Lan bir de yanında Nazi mi var lan? Nazi var. Nazi var mı?
İş yerindeki her senin başımı ağrıtmışlardır.
Never switching sides, only switching angles.
Makineyi çalıştırsana.
Lan düşman geldi lan.
Sürçülisan
Ben sen benim çalışmıyor.
Deterjanı bir saate.
insan sürçülisan yaparız.
O çöpü dışarıya koysana.
Yani hangimiz sürçülisan etmiyoruz? Hangimiz zaman zaman maksadını aşan ifadeler kullanmıyoruz? Bazen maksadını aşan ifadeler kullanırız. Bazen sürçülisan yaparız. Bunlara gaf diyerek onu ötekileştirmek bence İstanbul'a ne fayda olur?
Ulaşıyor
Allah.
Hemen
Bekir.
Ne?
basit bir şey.
Bekir orada tuvalet kağıdı var ya, abine bir tane tuvalet kağıdı ver.
Şimdi siz İstanbul'da otursanız sabaha kadar Murat Kurum'un gaflarını tartışsanız, sabaha kadar Ekrem İmamoğlu'nun gaflarını tartışsanız,
Getir açayım.
Bu açık var mı?
Açık zaten.
İstanbul
Tam kapıyı tıkla
Ver ver.
deprem meselesini çözmüş
ver.
Tıkla kapıyı da ver.
mü olacak? İstanbul trafik sorunu çözmüş mü olacak? İstanbul'un gençleri kendileri için hayal ettikleri dijital kentlere ulaşmış mı olacak?
Tam oraya koy da koyarız olmadı birazdan.
Bu sadece bana kalırsa İstanbul Büyükşehir Belediye Yönetimi'nin zihinsel altyapıda İstanbul'a varmamak için kullandığı temel argümanlar.
Alır.
Bunlar İstanbul'a varmak istemiyor. İstanbul'a gelmek istemiyor. İstanbul'u konuşmak ya İstanbul'u konuşturmak istemiyorlar. Ben mecliste bunları çok gördüm. Mecliste kürsüye çıkarlar. Kürsüye çıktıklarında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı dahil. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kürsüye çıktığında ne anlatır? Faaliyetlerini anlatır değil mi? Kürsüye çıktığında önce Sayın Cumhurbaşkanımızı eleştirmekle başlar, AK Parti'yi eleştirmekle başlar, hükümeti eleştirmekle başlar.
Kanka. Çevirden bak. İngilizce tuvalet kağıdı ne?
İstisnasız her faaliyet zaten meclise gelemiyordu biliyorsun.
Kanka toilet paper. Biliyorum. Toilet paper.
Gelmiyordu.
Toilet paper.
İki yılda iki defa meclise gelir. Bir faaliyet raporu, bir tanesi bütçe görüşmeleri, bunlar başlar.
Ama vermeyi bilmiyorum kanka.
Bütün İstanbul'a gelemez.
Almayı biliyorum da almak tek.
Çünkü İstanbul'a gelebilecek ne yüzleri var ne de emekleri var.
Ama vermeyi bilmiyorum.
Yüzleri ve emekleri olmadığı için sadece ve sadece seçim kampanyasını polemikler üzerinden inşa etmek istiyorlar. Oysa mesele polemik yapmak ve polemik üretmek değil, İstanbul'da hesap vermek.
Neyse AKM yapayım.
Bir belediye başkan adayı ve siz belediye başkan adayı ve belediye başkanıysanız bu seçim dönemi sizin hesap döneminiz demek.
İlk bugün shotgun yaptım. Ama bu çalışmıyor.
Çıkarsınız hesap verin. Şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yapamadım, şunu yapamadım, şunu yapamadım, şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım dersiniz.
Nereye koydun şu an zarfı?
Bunu diyecek çuvalınızda bir şey yoksa, heybenizde bir şey yoksa ne dersiniz? Kişilik hakaretlerine başlarsınız.
Da.
Değil mi? Kişilik hakaretlerine başlar.
Konyalamıyor.
Adayınızla başka argümanlar kullanırsınız. Oraya polemik yaparsınız, buraya polemik yaparsınız.
Arkadaşlar ben niye silah kullanıyorum?
Ve
Niye bunları kullanıyorum?
İstanbul'a gelmemek için özel gayret gösterir. Çünkü İstanbul'a gelmek için heybenize bir şey olmalı.
Daha iyi kendi silahım.
Şimdi diyeceğim size davet de beyefendi, onu da o bana Ne gerek var? Bunun İstanbul'a bir saygısı var mı? Peki yani İstanbul Büyükşehir
Etkilenmiyorlar mı? Yani algısal olarak soruyorum. Mesela seçmen bundan etkilenmiyor mu bunlar böyle konuşuyorlar?
Hayır, tam tersi seçmen bunlara Mesela şu
Öyle mi? Yani mesela Sayın İmamoğlu'nun işte, Sayın Kurum'la ilgili bir gafını anlattığında
ben söyleyeyim mi? Örneğin şunu söyleyeyim. Şimdi Akif Bey siz bu ve şimdi söyleyeceğim.
acemi aday diyelim.
Bakın ne kadar nezaketsiz davranışıyorsunuz. Murat Bey'in samimiyeti, sevgisi, sevecenliğini, saygısı, tevazusunu acemilikle yorumlamak başka bir kişilik bozukluğu değil midir?
Yani öyle demeyelim de sonuçta siyasette herkes birbirine falan söylüyor yani.
Değil ama yani şöyle şeyler. Şimdi Murat Bey sevecen birisi, samimi birisi.
Özgür Bey.
Mesela kürsüye çıktığı zaman rol yapmak yerine iş dünyasına geldiği gibi davranıyor.
Oh.
Ne kadar güzel bir insan değil mi?
Ama sen niye oynuyor? Ya oynuyorsunuz ya mesela. Sayın İmamoğlu da oynuyor. Tam mesela
Ben mesela oynamayı beceremiyorum. Ben hiç oynamıyorum.
Ne sıkıyorsun?
Oynamıyor musunuz?
Yok.
Oynayınca bir şey oluyor mesela. Oynayınca oy gelen bir şey mi? Ben keyifli bir şey oynayın.
Şöyle bir şey var.
Oynasınlar da seçimini etkileyen bir şey mi?
Yani insan doğal Şöyle bir şey söyleyeyim. İnsan doğal olarak, bakın bütün mesele şudur. Hani derler ya lokantalarda, camlarda bir yazı yazılır. Ne derler? Bilmeyen olmaz.
Ama ne Maliyet raporu.
Evet arkadaşlar, Sovyetlerde bir sürü
O benim
Maliyet raporu.
koloni kurdum.
Peki. Sadece malzeme siz yazdınız.
Ben sizin için modlarımı da
Sadece onu
Ve sizin sadece siz yazdınız.
yeniledim.
Bakın. İBB performans kitapları.
Böyle tam orada
2020-2004. Buralara böyle kendileri mi sıfır yazmışlar?
Tabii sıfır. Aynen.
bu
Bu
Metrolar mı?
Bütün kitapları bulacak.
Zeynep!
Kendileri sıfır yazmışlar.
2020 performans kitabı, 2020 performans kitabı, 2023 performans, 2023 performans, 2024 performans.
Telefonu çalıyor. Bunu ateşlemek için benim
Alo.
Bunlar size gönderebilirim.
uzaklaşmam gerekiyor.
Hayır, ben şeye şaşırıyorum. Kitapta bunları yazıyor olmasına şaşırdım.
Bunu ateşlemek için benim de uzaklaşmam gerekiyor
Peki.
Alo.
arkadaşlar.
8 kilometre nerede?
Şimdi 8 kilometre bizim devrettiklerimiz
Evet benim.
Ben
ve devam ediyor.
Ha? Benim.
O sizin devrettiklerinizde 8 kilometre yapmışlar.
Bunlar yeni hatlar.
Patlat.
Bence yeni hat yapacak.
Şöyle anlayabilir miyim bunu? Şimdi Sayın İmamoğlu dedi ki mesela Sancaktepe metrosunun açılışını yaptı. Dedi ki bizim sadece
Bizim işte bizden kalan.
Biz okuldayız, tamam mı?
Sayın oğluna tweet attı mesela. O sizin zaten doğru mu
Bizden kalan.
Sıradan bir şey neyse.
anlatıyorum lütfen netim tüneli.
Şey oldu.
Yani bu tüneli kazmak ya mesela. Kazdığınız, başladığınız, yok.
Hani sürekli derste Nilay Eda'ya, Eda Nilay'a mektup yazıyor ya.
Ama çalışmaları bitmemiş olan, seçimi kazanamamış.
Bitmemiş, inşaatı devam eden
Bugün de yine öyle bir şey oldu.
Onları tamamladığı metrolar mı yani?
Ama var ya,
Aynen. %50'de, kimisi %50'de, kimisi %60'da, kimisi %5'te, kimisi %24'te.
Nilay o mektubu neler yazdı görmeliydin.
Bunların bütün yüzdelik oranları var.
A'dan Z'ye bütün küfürleri o kağıda yazmış ve Eda'ya vermiş.
Ama bir proje bizim metroda en iyi metro projeyi.
Neden? Yani işi yapmak değil mi en önemli?
Ah!
Proje yapmak mı?
Yani biz metroya başladığımız dediğinizde kazma vuracağınız süre 2 yıl sonra.
Lan! Ciddiyim. Tamam mı? Ondan sonra öğretmen bu mektubu gördü.
Öyle mi?
İkisi de direkt disiplin.
Yerin altına giriyorsunuz. Bazen yerin altına 50 metre, bazen 40 metreye giriyorsunuz.
Siz yani şunu diyorsunuz, biz zaten bunları ana en zor
Biz bunları hazır hale
Ya disipline gittiler.
kısımlarını bitirmişiz.
bitirdik.
Ondan sonra rehbere gittiler.
İhalesini yapmışız, finansını bulmuşuz. Peki Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ne yapmış?
Ondan sonraki ders ne oldu biliyor musun? Ondan sonraki dersi normalde Nilay ile Eda
Sizin yaptığınızın üstüne kondu demeye getiriyorsunuz yani, öyle mi?
Tabii ki devamlı tesadüf.
arasındaki olayda Eda'nın suçu
Devamlı tesadüf.
Peki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ne yapmış?
yoktu. Ama bir sonraki olayda Eda'nın suçu vardı.
Bu metrolar meclise geldiğinde
Eda Selim'e küfretti.
Ya okumanız lazım, görünmüyor efendim.
Bu şu an İstanbul'a devam eden metrolar. Şunlar.
Tamam.
Bu metrolar İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne geldiğinde
Osman sana böyle yazamıyorum. Şöyle yapamıyorum. Konuşabilir miyiz? Ay yazışabilir miyiz? Rica etsem.
sizce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ne yapmıştır?
Hadi görüşürüz.
O kitabı bana verir misiniz Bülent?
Vereceğim, size gider hediye edeyim.
Sayın İmamoğlu'nu misafir edeceğiz. Kendisine sormak isterim.
Tamam.
Çarşamba günü.
Çok iyi olur.
Hop, bizim buraya
Ben sormak istiyorum yani. Sayın İmamoğlu'na sormak
Hatta şunu da sorun. Her gittiği yerde şu yazıyı da kendisine verin.
misilleme olarak. Ah, niye patlattın lan?
Muhtemelen bürokratları bu yazıyı kendisine göstermemiş.
Bizim burada patlıyor hep de.
Her gittiği yerde şu cümleyi söylüyor. Bu metrolar durdurulmuştu diyor.
durdurulmuştu diyor.
Evet, biz başlattık diyor. Oysa bakın tarih ne zaman? 2018. Dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal bütün hatları sıralayarak metrolar başlatılsın diyor. Göreve geldiğinde 1 gün 3 ay proje analizlerini yapmak için bekletiyor.
Lan misillemeci nerede?
Sonra hemen başlat diye başkanlık oluruyla başlat yazıyor.
Ne zaman başlatıyor? Dedi. Tarih
Bir de görev geldikten 3 ay sonra, 5 ay sonra.
3 ay sonra başlıyor.
Tabii. Yazısı da burada. Bu yazıyı vereyim size. Bu yazıyı vereyim.
Olur lütfen ben
Şimdi bence bu soruyu sorun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Keşke ben mecliste bunları yüzüne söyleyeyim. Şu anda söylediklerimden mevcut Büyükşehir yönetimine yüzlerine söylemediğim hiçbir konu yok. Hiçbir konu yok. Ve bakın, sizce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu metrolar meclise geldiğinde nasıl davranmıştır?
Arkadaşlar.
açtığı projeler mi?
Evet.
Şu an açtığı projeler mi?
Alo.
Nasıl davranmıştır?
Kanka buradan yazışacağız.
Nasıl ama?
Size soruyorum.
Ben bilmiyorum efendim.
Mecliste hayır oyu verdi.
WhatsApp'tan
Hayır oy verdi.
Evet.
yazışacağız.
Şu an açtığı projeler mi?
Evet.
Bunları sordum efendim yani. Şu an açtığı
Hadi görüşürüz.
Burada tutanaklar burada.
projelere hayır mı demiş mesela?
Evet. Bunlar meclise geldiğinde bu metrolar için finans için finansı meclise gelmiş.
Görünmesi. Bak şu.
Finans bulması için meclisten yetki istenmiş ve mevcut İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bunlara hayır demiş.
Hop.
Çıkıyor İstanbul rahmetli Kadir abimiz şeyini de sınırlarını da var.
Kanka, ay anne.
Efendim kanka, ay kızım.
Dünyada aynı anda en fazla metro yapan temsilci.
Sessiz olmayın yani.
Anne ne yapayım kankalarımla konuşmaktan?
Ya bu Kadir abinin 2014 seçim sloganı.
Şimdi kanka dedim.
Seçim sloganı. Ve size şu anda
Biraz.
Bugün gelmedi mi Osman okula?
açtığım her metroya ki finansını bulma meclise geldiğinde, borçlanma kredileri
Geldim.
Başka kim yoktu?
geldiğinde hepsini hayır demiş.
5 kişi yokmuş bugün.
Ben de yoktum her türlü.
Bekir.
Hepsini hayır demiş.
Hı.
Ben de yoktum.
Bekir.
Sen İstanbul'un metroya
Ravza,
Yo vardı.
ihtiyacı olduğunu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra mı
Osman.
Bu bir metro hattı beton dökülmüş kapatıldı.
farkına? Yeni Doğan.
Yeni Doğan
Yeni Doğan hastane hattı.
şu an ne durumda orası? Kapatıldı mı? Kapalı şu an.
Evet. Murat Kurum Başkanımız sağ olsun dedi ki bu metroyu yapacağım.
Koş.
Orası neden şu an mesela kapalı hala? Fizibilitesinden dolayı mı yani?
Yok, kapatıldı. Levazım Tüneli niye kapatıldı? Günde 50 bin araç geçecek diye ben 220 milyon para tünel mi yaparım?
Bayrağı.
Şimdi şöyle, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kaynakları başka alanlara kullanıldığı için ne demek?
Oo.
Nereye? Şimdi bakın, mesele, bütün mesele algı. Beylikdüzü tarafına gittiniz mi? Şimdi seçimden önce biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayı, Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı
Ne çay içmiyor musun?
Hı?
Evet.
Ne için?
Lazımdı.
Hı?
Şunu kullandı.
Televizyona için dedim.
İlk metro geliyor. İstanbul'un batısına ilk metro geliyor Beylikdüzü'ne.
Ben bunu şimdi içeri mi çıkardım?
Bu reklamları ne anlıyorsun?
Niye çıkardım?
Tam oturmamış herhalde.
İhalesi yapılmış, projesi bitmiş, değil mi? Beylikdüzü'ne bir metro hattı geliyor.
Ay gerilin.
Şuradan bahsediyor. Evet. Hatta bana bir gazeteci arkadaşım dedi ki ya Beylikdüzü'ne metro gelmiş, hayırlı olsun falan dedi.
Biz düşman. Lan Sovyetler işgal edilmiş.
Bu metro nerede? Geldiğinde sorun.
Ne? Evet arkadaşlar, Sovyetleri işgal ettik, bitti.
Bu metro projesi nerede? Nerede?